Kör oldum! Kör oldum!
Sakin ol. Sakin ol.
Kör oldum!
Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Sevgiyle kalın.
Neyse o
Alan.
Ben de, bana da bir şeyler oldu. Ne yapayım? Sezen Aksu hep böyle yapıyor mesela. <laughs> Sezen böyle huuu, pardon. Sezen gibi yapayım. Huuu, Müslüm Baba geldi, Müslüm Baba geldi.
Estağfurullah, estağfurullah kızım, estağfurullah.
Ama bu arada bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu arada ben eğiliyorum. Aa,
Estağfurullah.
Bir dakika ama bu olmadı. Yani bu olmadı. Ben böyle huu yaptıkça Müslüm Baba buraya bakıyordu.
Estağfurullah, ayıp sana. Estağfurullah, estağfurullah.
Muhterem Hanım da size bakacak eve gidince.
Her zaman, her zaman seni gerçekten e, takdirle izliyoruz.
Şaka şaka, şaka yapıyorum.
Böyle e, sinemadan olsun, yaptığın programlarından şu show programın olsun.
Sen, Sen insan olsan iki tane altın topu gibi yavrunu bir orospuya değiştirmezsin sen.
Ondan sonra konuşulur, tamam mı?
Geri zekalı.
Hacer, Hacer kötü kelime kullanma.
Mahvettin beni, mahvettin. O kızla yaptığınız planı yuvamı yıktınız.
Orada millet, ya orada küfür etmesene ne müsaade ediyorsunuz?
Yuvanız olacak.
Ben de ben de bir şey söylemek istiyorum.
Aslı bir şey.
Bir dakika. Biz hakikaten Hülya Hanım'ın programıyla ve Hülya Hanım'ın göğüsleriyle ailece gurur duyuyoruz.
Nerede yok?
Yemin ediyorum hiç hiç hazırlanmadım. Evde hep siz konuşuyorsunuz. Babam, annem, eniştem. Yani sabah kalkıyoruz Hülya Hanım'ın göğüsleri, akşam yatıyoruz Hülya Hanım'ın göğüsleri.
Otur.
Ben Hülya Hanım'a anlatacağım.
Tebrik ederim. Yani duvar size geleceğine siz duvara gitmişsiniz. Hani bana bir gelene ben beş giderim diye bir şey vardı.
Enerji fazlalığı var.
Efendim?
Duvar beni becerdi.
Evet yani duvar gelince o ben geçtim. Yani duvar benden.
Evet, evet, evet.
E, e, öyle. E, çok teşekkür ediyoruz Duran Su.
Cevap geliyor beş yüz euro. Aralıksız bağlantı devam ediyor hanımlar beyler. Almanya, Avusturya, Fransa, İsviçre, Belçika, Türkiye. Nerede olduğunuz önemli değil, araya bağlansın. Alo.
Alo.
Nedir cevap?
Yaramın başı.
Efendim telefon numaranız belli. Benden söylemesi Star T V'desiniz. Yarın öbür gün başınız ağrıyabilir. Anladınız siz. <laughs>
Olan hareketler hepsi sırtımız için. Ve yavaşça kalçayı dışarı doğru. Ben de tüm Müslüman aleminin Regaib Kandilini kutlayayım.
Şimdi siz Avrupalı insan örneğini verdiniz. Mesela niye Orta Doğulu insan örneğini vermediniz?
Hayır, ben-
Iraklı, mesela Suriyeli, bilmem ne. Neden İngiltere yani?
Hepsi rahatsız ediyor beni.
Ya İngiltere erkeğinin bıyıklı olup olmaması önemli mesele değil. İngiltere erkeğinin yüzde doksan dokuz ibne zaten. Yani ona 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 gerek yok. Şimdi biraz önce hanımefendi dedi ki homoseksüeller bıyık uzatıyorlar. Oradan çağrışım yaptı, aklıma geldi. Her zaman bir laf vardır söylenir. Derler ki kırk yıl yağmur yağsa işlemez mermere, sen sen ol güvenme ibne ile berbere. Şimdi
İyi akşamlar beyefendi, buyurun.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Cevdet.
Kimdir bu?
Lan şerefsiz.
Hadi şerefsiz sensin lan.
Lan namussuz.
Kavat pezevenk. O bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar bir dakika, telefondaki arkadaş sesini bir dakika alın.
Siz bana, siz, siz nerede verdiniz?
Maalesef kadınlar için böyle bir yer yok buysa sorunuz. Ben bunun için burada değilim. Sadece kadın erkek eşittir.
Ya ama siz şimdi soruyorsunuz.
Çevre için değişir.
Bu bir canlı yayın. Siz soruyorsunuz, ben cevap veriyorum.
Evet, Tamam.
O zaman ben soruyorum, siz cevap verin.
Şimdi olayları şahsileştirmek...
Şahsilik değil ya. Ama şimdi şahsi sordu, ben cevap verdim.
Şahsi olarak
Çok net cevap verdim. O zaman şahsi olarak ona cevap vermesi lazım.
Yönelttim.
Evet, nerede verdiniz?
İşte bu konuda...
Şimdi nerede verdiği önemli mi? Benim işte bakın.
Ya ben nerede verdiğimi söylüyorum, o nerede verdiğini söyleyemiyor.
dakika, Konuya, bir dakika.
Bakın, buraya başlarken dedim ki herkes net konuş.
Nerede verdi,
Amerika'da olsam başka, Türkiye'de olsam başka. Sizin gibi erkek toplumuna karşı ben hala güçlü bir kadınım.
Amerika'da ben
Yani sizinle de başa çıkabilirim.
Amerika'da vermekle Türkiye'de vermenin ne farkı var?
çok farklı. Eski
Hayır, hayır.
Ayağıma otur. Kızım yürü geç.
Biz bayağı olayı ilerlettik gördüğünüz gibi.
Şimdi buraya bak, buraya oturacaksın. Hayır.
Buraya.
Bana bak evvela.
Dur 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 Maya. Açmadan otur. Kalk. Ha.
Ayağın kaldır kızım.
Ben de çocuk olduğu halde. E sağ otur Ülkü oraya. Kızım gel. Yine mi oraya oturacağım? Aman Allah'ım.
Otur kızım.
Bak, sırtta boşluk var yalnız, görüyor musunuz? Aman Allah'ım.
Karın kasıyla ve bel kasıyla.
Aman Allah'ım. Aa,
Olduğu gibi.
Evet.
Efendim siz milletvekili olur olmaz eskiye dair şeyler biz bugün Kanal bir magazininden aldık görüntüleri biliyorsunuz. Ee, her yerde yayınlanıyor. Bu konular hakkında neler söylemek istersiniz?
Efendim bakın ben tabii seyretmiyorum onları. Bu tamamen geçmişte aşağılıkça bana karşı düzenlenen bir komplodur.
Çok uzun zaman önce yapılmış bir şeydi çünkü efendim bu.
Yani bu kadar mantıklı, bir dakika yani böyle mantıksız bir şey olur mu? Ben kimseyle görüşmediğimi defalarca ileri sürdüm.
Hı hı.
Ben kimsenin tanımadığımı söylüyorum. Ve bu on senelik hadise hala o alçakça, onursuzca, orospuca, affedersiniz, olaylar çıkarılıyor ortaya.
Aman efendim canlı yayındayız lütfen.
Böyle bir şey olur mu ya? Ben şimdi nasıl olur yani görüşmediğim insana...
Özür diliyoruz bu laftan dolayı.
Ayrıca çok güzel bir program yapıyorsunuz. Gerçekten çok hayırlı bir program yapıyorsunuz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür etmek istiyorum. Yani bu resmen yani gerçekten çok hayırlı bir iş.
Sağ olun.
Aynı yani sizin yaptığınız resmen pezevenklik yani.
Ne dedi?
Ne dedi duydunuz mu?
Pezevenk.
Ne özür dileyecek, kapattı terbiyesiz. Bulun hemen bu arayan kişiyi.
Deniz. Denizde.
Evet.
Ben özür diliyorum onun adına.
Psikolojik belli.
Hasta. Evet.
Yani psikolojik bir rahatsızlığı olan.
Hemen ses tonundan anladınız mı?
Tabii yani.
Değil mi? Doğru. Peki.
Belli yani.
Peki biz özür diliyoruz onun adına sizden.
Sarılıyor.
Otur. Dön, dön. Dön, biraz daha dön. Heh, otur bakalım. Pascal. Sarıl bakalım abi, sarıl. Aferin, sarıl bakalım. Sarıl, iyice. Koy, koy kafayı. Aferin, koy bakalım.
Yani sizin hayatınıza Pascal'dan başka kimse giremez gibi geliyor bana.
Dön, dön. Evet, öyle.
Nasıl olacak bu böyle? Hani giren kişiye de aynı muameleyi yaparsınız diye korkuyorum. <laughs> Yat! Domal!